İyi günler. Çocuk fötr şapka PDF birleştirmesi göstereceğim. Çocuğun baş kısmını mezroyla ölçüsünü alıyoruz. Şimdi şapkada göstereceğim gibi mezroyla. Evet, 4 tane A4 kağıdı birleştirme. Bu ücretsiz yabancı siteler var. Oradan indirdim. İsteyene gönderebilirim. Ve bazı kalıplarda böyle bir kare vardır. 5x5 yazar. Bunun ne anlama geldiğini anlatacağım. Mezroyu tutuyorsunuz. Bu karenin çapını, etrafını 5 5. Bu ölçtüm, tam geldi. Bu kalıpta yanlışlık yok yani. Bu bunu gösterir. Evet, şapkanın etrafını ölçüyorum. Bir de üst çapını ölçüyorum tam ortadan. Ölçtükten sonra kalıptakiyle karşılaştırıyorum. Bu benim kızımın şapkası. Kızım 12 yaşında. Bazı kalıplar büyük oluyor ama bu kızımın şapkası içinde 56 yazıyor bedeni. Evet, bedenlerini yazdım. Bu mesela 3-6'dan başlıyor. Tam 5 kalıp. 3 alttan başlıyor. 13, 16, 19, 20, 22 diye gider yani yetişkinler için. En küçüğü de 3, 6 olur ve en son o dediğim gibi yetişkinleri de kullanabilir. Şimdi birleştirmeyi gösteriyorum. Mutlaka bunun yazıların birbirine denk gelmesi ve çizgilerin birbirine denk gelmesi gerekiyor. Piritle de yapıştırabilirsiniz. Diğer yapıştırıcılarla da, ama bizim şu anda elimizde yok. Biz bantla. Bantla bunu muhtelif yerlerinden yapıştırıyoruz. Dediğim gibi çizgileri birbirine denk gelmesine çok dikkat ediyoruz. Ok yönlerine mesela. Evet, kesiyoruz oralardan, yanlardan. Bir tarafı kalıyor. Bu çizginin bir tarafını kesiyoruz. Çizgili yeri 1 santimlik yeri. Diğer A4'teki 1 santimlik yeri kalıyor. Çünkü onu onun üstüne denk getirip yapıştırmamız için kalması lazım. Üst kısımlarda orta yerler birleşeceğin, tek birleştireceğimiz tek taraflar 1 santimlik yerlerde kesiyoruz. Videoda göründüğü gibi. Ben şimdi PDF birleştirmesini gösteriyorum. Şapkanın kesim ve dikimini daha sonra, şu anda işlerim var. Ortaya getirmişken evet, ok yönlerine bakıyoruz. Kalıbımızı çıkarttık. Ortaya getirmişken bir video çekelim dedim. Daha sonra bu şapkadan dikeceğim. Onu da göstereceğim, kumaşa uygulamayı, dikmeyi. Çeşitli fikirler vereceğim. Yani şu anda bu şapka yalnızca yani marka da değil, normal mağazalarda 150 TL. Belki marka yerlere gitseniz bazı o kurumsal bildiğimiz mağazalara, oralarda daha pahalı. Küçücük bir şapka. Artan kumaşlarınızdan değerlendirin. Kolay gelsin. Fikir olsun.